Herkes dışarı çıksın.
Ama hünkârım.
Çıkınız dışarı. Herkes dışarı. Çıkın!
Hünkârım.
Çıkın paşa. Bizi yalnız bırakın.
Emredersiniz hünkâr.
Mahmut Celalettin Paşa. Belki de devletin şefkatli yüzünü en çok gören paşa. Hataları, kusurları hep affedilen paşa. Biz sizi doğru yolda zannederken, siz başka bir surette ihanet koridorundaymışsınız. Biz sizi devlete hizmet istikametinde zannederken, siz devlete ihanet istikametindeymişsiniz. Böyle bir ihaneti nasıl yaparsınız?
Size söyleyebileceğim son söz, vaktiniz daralıyor. Tahttan feragat ediniz. Devlet içinde, sizin için de menfaatiniz olan budur.
Devletin menfaatini her daim kendi menfaatimin üstünde gördüm. Şimdi beni ölümle tehdit ediyorsunuz. Çık git buradan diyorsunuz. Sen gidersen devlet kurtulur diyorsunuz. Sen devleti düşünme, canını kurtar diyorsunuz. Ben saltanat gömleğini ölümden kaçmak için giymedim. Hilafet hırkasını davamdan yıldırmak isteyenlere teslim olmak için sırtıma geçirmedim. Öleceksek böyle ölelim.